Hemşehrilerim, mahallemizin e, muhkileri, sevgili muhtarımız, mesai arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, muhterem hemşehrilerim. Soğuk bir havada sıcak bir olayın anlatımı üzerine burada bulunuyoruz. Senelerdir hep söylenip durur. İçeri şehrin düzenlenmesi lazım. İçeri şehirde altyapının hallolması lazım. Evet, biz de söz verdik. Şurada yazmışız. Söz verdik ve yapıyoruz. Bugüne kadar biliyorsunuz neyi söz vermişsek efendim Cenab-ı Hak o sözün üzerine bizi mahcup eylemedi. Bugün de yine buradaki hemşehrilerimizi, özellikle turizm alanındaki bir bölgemizi, turistlerimizin geleceği, yerli yabancı turistlerimizin geleceği, yüz akımız olan bir yerin efendim yeniden onarımı, tadil edilimi noktasında burada bulunuyoruz. Aşağı yukarı burada ortalama otuz kırk arkadaşımızla beraber takriben
Normalde iki yüz yetmiş gün ama
iki yüz yetmiş gün olarak, yani aşağı yukarı bir yıl olarak belirlenen bir süreyi efendim biz tahminen aşağı yukarı altı ay gibi bir sürede bitireceğimizi düşünüyorum. Belki altı ay yerli turistlerimize, yabancı turistlerimize efendim e, sıkıntı verdiğimiz düşünülecek vatandaşlarımız arasında. Lakin biz bugünden başlamamızın sebebi turizm ayının Mayıs-Haziran aylarında başlayacağını düşündüğümüz için Mayıs-Haziran aylarında efendim hiç kimseye sıkıntı vermeden bu bölgeyi tertemiz bir hale getireceğiz. Şehrimiz adına biliyorsunuz bu arka sokaklarda bazen dedikodu haberleri geliyor. Efendim vatandaşlarımızın sıkıldığı, üzüldüğü haberler geliyor. Onlardan onu kurtarmak adına önce arka sokaklarımızdan başlıyoruz. Başta teke bağlı elektrik direklerimiz ve demir yollarına bağlı yan efendim, e, koruma alanlarımız olmak üzere önce onların tamir tadilatı, yol seviyesinin düşürülmesi ve tamamen taşlar kazındıktan sonra yeniden tesviyesine başlıyoruz. Yine sokak arasına ana cadde dediğimiz bu caddeye girdiğimizde efendim, bu caddenin üzerinde yine efendim, taşların düzenlenmesi ve e, ırmağa bakan taraftaki konaklarımızın ırmağa direkt deşarj olan efendim, borularının kaldırılarak onun ana artere bağlanıp oradan akışların sağlanması noktasında arkadaşlarımızın çalışmaları var. Yine Şehrin içerisine bakan efendim binalarımızın şekli olarak bir düzenlenmesi, kirlilikten, göz kirliliğinden kurtarılması için onların da ona göre onarılması söz konusudur. Yani baktığımız zaman özgün haliyle burayı görmüş olacaksınız. Yine yukarıya doğru Kızlar Sarayı'na çıkan merdivenlerimizin tamirat ve tadilatları var. Efendim, eğer nasip olursa önümüzdeki süreçte efendim, biz tamamen burayı turizme açıp araç trafiğine kapatmak, efendim, gondola araçlarıyla beraber ring halinde olmakla beraber emniyetin giriş kapısından alıp buradaki yerlere efendim misafirlerimizi bırakıp onların seyir seferini ayarlamayı düşünüyoruz. Mümkün mertebe araç giriş saatlerini belirlediğimiz saatlerin dışında efendim giriş çıkışına müsaade edilmeyeceğinin program ve projesini yapıyoruz. Burası tamamen efendim bir ticari merkez, tamamen turizme açılmış bir efendim mahalle olarak hem Amasya'mızı anlatan, hem turistimizi efendim gözle doyuran, hem de bu arada gezinti olarak onların gezinmesine, tarihi yapımızın gösterilmesine, sanat eserlerinin gösterilmesine, yine bu alanda bulunan müzelerimizle beraber turistin doyum noktasına gelmesi için elimizden gelen gayretleri göstereceğiz. Biz geldiğimiz günden beri şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki söz verdiğimiz bir mevzuda Cenab-ı Hak inşallah bizi efendim utandırmaz. Elimizden gelen her şeyi efendim yapacağımızı taahhüt ettik. Sizler de ona, ona inandığınızı düşünüyorum. Evet, önümüzdeki günlerde şuradan baktığımızda turistlerimiz efendim neyi görecekler? Hemen oradan kalkan ve bu tarafa doğru uzayan, efendim İmam Hatip'in üzerine doğru uzayan bin beş yüz elli metre uzayan bir teleferiğimizle karşılaşacaksınız. Diyoruz ki altmış yılın hayalinden bahsediyoruz teleferikte. Bunu söylerken ben tabii neden altmış yılı söylüyorsunuz diye hiç kimseden rastlamadım. Neden bana efendim elli dokuz yıl demiyorsunuz, kırk sekiz yıl demiyorsunuz, kırk yıl demiyorsunuz da efendim altmış yıldan bahsediyorsunuz. Nedir bu altmış yılın hikmeti diye soran bir hemşerimize de rastlamadım. Olay şu. Biz konuşurken hep delilli, ispatlı, efendim saatine kadar mukim noktasıyla konuşuruz.
Ses kaydı bende. Teleferiğimizi anlatırken onu anlatacağım. İki tane belediye başkanı konuşuyorlar. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Diyorlar ki bu şehre bir teleferik yapmamız lazım. Birisi birisine diyor. Öbürü de diyor ki aynen doğru söylüyorsun. Aslanım ben de biliyorum ama bunu neyle yapacağız diyor. Hangi imkanla yapacağız? Ama da bunu dışarıda konuşma. Milletin aklına gelir diyor. Para mı var da yapacağız diyor. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Yani altmış sekizden bu yana kadar efendim bu şehir bu teleferiği hayal etmiş. Bu şehir bu teleferiği hayal etmiş. Bunu konuşanlardan efendim belediye başkanlarımızın bir tanesi doksan yaş civarında, seksen küsur yaşında hala hayatta, bir tanesi rahmeti Rahman'a kavuşmuş vaziyette. Onun için biz hemşehrilerimize onların istediklerini, yani siz hemşehrilerimize sizlerin istediklerini vermekle mükellefiz. Efendim, kaldırım sökmek, kaldırım taşı değiştirmek, efendim, belediyenin işi değil. Belediye personelinin işi değil. Gerekirse bir tarafa onu ihale edersiniz, bana göre tırıv işlerdir, basit işlerdir, onları yaptırırsınız. Biz bugüne kadar ne kaldırım söktük, ne de bir kaldırım yaptık. Sadece efendim, Türkistan Caddesi'nde herhalde, doğru mu?
Evet başkanım.
Orada hiç olmayan bir kaldırım yaptık.
Evet.
Hazreti Ömer Camii'nin etrafında hiç olmayan bir kaldırım yaptık. Kaldırım sökmek, kaldırım taşı değiştirmek bizim işimiz değil. Bizim iş, bizim işimiz evet, o işleri yapmak. Yani hem şehrimize hem hemşehrilerimize kazanım sağlayan işleri yapmak. Şimdi ben burada hemşehrilerimize, esnaf kardeşlerimize söylüyorum. Hele şu Hilton Otel'ini açalım. Buradaki arkadaşımız, otelcilik yapan arkadaşlarımız diyecekler ki ya burada Hilton Otel'ini açtığımız zaman belki bizim müşterilerimiz azalacak. Ben yeminle taahhüt ediyorum. Yeminle taahhüt ediyorum. Onların müşterileri daha da çok artacak. Mesela bizim otelimizin girişi Four Seasons Otel'e yakın bir mesafede. Herkes Four Seasons Otel'in yanında otel almaya çalışıyor. Niye? Arkadaşlar, marka oteller marka müşterileri getirir.
Marka otellerin kaliteli müşterileri vardır. Tabi buradakilere kalitesiz diye söylemiyorum maazallah, öyle demiyorum. Yani kendilerinin taşıdığı müşteriler vardır. Hilton'un müşterisini burada Hilton otelimizi satmayacağız. Burada durup alo, öyle mi? Rezervasyon bölümü dolu, boş, böyle bir şey yok. Hilton kendisi satacak. Nerede satacak? Amerika'da satacak. Nerede satacak? İspanya'da. Nerede satacak? Almanya'da. Evet. Oradan misafirleri onlar getirecekler. Onları görmeye gelenler buradaki otellerde kalacak. Sayısal olarak çoğaldıkça onun taşmasıyla beraber burada otel, buradaki otellerin doluluk oranı artacak. Onlarla ticaret yapmaya gelen, onlarla görüşmeye gelen buradaki otellerde kalacak. Eminim ki buranın turizm konusundaki en büyük etkeni efendim Hilton Otel olacak. Arkasında ne olacak? Teleferik olacak. Teleferik olacak. Bu şehrin efendim malum meyveciliğimiz var, kendi çapında tarımımız var. Bu şehrin dışarıya göçü yok. Bu şehrin kalkınmaya ihtiyacı var. Biraz Amasya işgal gibi seyretsiniz ama hemen verileri veririm. Yıl iki bin yirmi. Biz on dokuzda geldik. iki bin yirmiden yirmi bir ve yirmi iki her yıl buranın artışı var. Üniversitenin rakamları cebimde. Arzu edenlere veririm. Biraz sonra gösteririm size yani. Ali Bey sende var mı? Aç. Nüfus artışını. Üniversitenin gönderdiğini. Şaka diyor arkadaşlar. Türkiye göç veriyor. İlçeler iller Amasya'daki nüfus artıyor. Amasya'da umut olduğundan Amasya insanlar umut bağlıyor. Bize geliyorlar neler yapalım diye. Şimdi bir firma daha geldi, onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi iki bin on dokuzda almış arkadaşlar. Efendim, e, iki bin sekizde almış. Tabii konuyu ama eksi yedi nokta yetmiş altı nüfus göçü var. Eksi beş var, eksi altı var. Efendim gelmiş gelmiş. Eksi sekiz var, eksi yedi var. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben iki bin on dokuz diyorum. Efendim iki bin on dokuzda efendim biz neyle almışız? Eksi dört nokta otuz sekiz almışız. Efendim iki bin yirmi efendim iki nokta sıfır bir, iki bin yirmi bir iki nokta bir, iki bin yirmi iki iki nokta dört.
Artıya geçmişiz. İki senedir artıya geçmişiz. Yani nüfusumuzda azalma değil çoğalma olmuş. Bu nedir? Bu bizim için efendim burada imkanların daha güzel olduğuna, daha rahat olduğuna efendim delalettir. İnsanlar umut bağlıyorlar. Şimdi şu gördüğünüz tepenin üzerine bir şehir kuruyoruz biz. Orası üç yüz seksen dönüm, iki yüz yirmi üç dönümüne şehir kuruyoruz. iki yüz yirmi üç dönümüne şehir kuruyoruz derken buraya gelecek turistleri oralarda gezdirmek için onlara imkan sağlıyoruz. Efendim onlara efendim gezinti yerleri, eğlenti yerleri yapıyoruz. Buradaki efendim otelci esnafımız için, buradaki ticaret esnafımız için onlara imkan sağlamış oluyoruz. Bizim hayallerimiz büyük. Aynası iştir, kişinin lafa bakılmaz diyorlar ya. Biz icraatlarımızla konuşuruz. Başıboş efendim e, işi gücü olmayan, ortada laf kovalayan insanların dediği, diyeceği işler bizi bağlamaz. Eğer aklı selimi varsa, efendim ben aklıma güveniyorum, ben yüreğime güveniyorum diyenlerde de oturur, istedikleri şekilde konuşuruz. Ben hemen öyle söylüyorum. Ortaya bir top kağıt koyarız. Yanlış söyleyen onu yer. Evet. Aziz Allah, ezan-ı şerif okunuyor. Ee, burada icraatlarımızı göreceksiniz. Siz gördükten sonra siz anlatacaksınız. Ben bu çalışmalarımızı e, kamuoyunun dikkatine arz ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarımızı da inşallah bizi izlesinler diyorum. Çok yakında da bugüne kadarki çalışmalarımız hakkında genel bir sunum, genel bir beyanda bulunacağız. Ona da sizleri şimdiden davet ediyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüz olsun. Bilesiniz ki burası bir cennet olacak. Bunu bilesiniz. Evet, muhtarım geldi. Evet. Al bakayım. Muhtar bu ya, muhtarlığı koyar adam. Benim armayı niye koydun M H P'yi ya?
Çalışmalarınızdan dolayı başkanım, çok değerli başkanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah Düştü. Mahallemizin kanayan yarasıydı. Altyapısı yoktu. Sayenizde güzelleşecek resimde görüldüğü gibi. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Sana muhtarlık binası yaptık değil mi?
Evet, pardon başkanım. <laughs> Muhtarlık binamız yoktu. Ee, mahallemizin dokusuna uygun şekilde bir muhtarlık binası yapıldı. Mahallemize bir ağırlık kattı. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, muhtar senelerdir muhtar odası olmadan muhtarlık binasını unutursa bu vatandaş seni nasıl unutmasın Mehmet diye geçinci işte yani. Latifeydi kardeşimizi sağ olsun. Biz üstümüze düşeni yaptık. Hepinize teşekkür ediyorum. Ezandan sonra Bismillah diyelim. Ali Bey. Hadi bakalım.
Fotoğraf alalım başkanım. Sizinle birlikte.